Çok teşekkür ediyoruz Sayın Silivri Belediye Başkanımız Bora Başkanımıza başarılarının devamını diliyoruz. Gözlerinizden heyecanlandığınızı ve artık gelsin dediğinizi okuyorum. Keşke siz de burada olup kendinizi görebilseniz. Merak etmeyin, şimdi o geliyor. Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor.
Çok teşekkürler. Teşekkürler. Çok naziksiniz. Bugün <laughs> tamam. Tamam, gel gel buraya gel de tamam. Tamam ama orada bekle. Tamam, biliyorum beni sevdiğini. Biliyorum. <laughs> Tamam, buraya alın o delikanlıyı. Tamam. <laughs> Peki. Değerli Silivrililer, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, çok güzel bir Silivri gününde gerçekten sıcacık Silivri insanının sıcaklığını ve ısısını hissediyorum. Bu güzel ortamın daha da güzelleşmesini bugün Yaradan bize güzel bir gün nasip etti. Güneşli bir günde, pırıl pırıl bir kış gününde Silivri'deyiz. Tabii mutluyum. Güzel bir hizmet için buradayız. Açılışımızı hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu da bizim için kıvanç verici bir durum. Burada çok değerli konuklarımız var, parti meclis üyelerimiz var. Bizlerle birlikte ve bizi yalnız bırakmadılar. Çok teşekkür ediyorum her birisine ayrı ayrı. Partimizin yine çok kıymetli yöneticileri bizimle, farklı kademelerden çok değerli yöneticilerimiz, özellikle Tekirdağ İl Başkanımız ve onun nezdinde bütün örgüt üyelerimizi, Silivri İlçe Başkanımız nezdinde diğer örgüt üyelerimizi de selamlıyoruz. Belediye başkanlarımız, Silivri Belediye Başkanımız nezdinde her birisini ayrı ayrı selamlıyorum. Meclis üyesi arkadaşlarım, özellikle Silivri'de olduğu gibi her yerde de çok özenle selamladığım kıymetli muhtarlarımız bizlerle birlikte, Silivri'nin de muhtarlarını elbette selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yine bugün çok önemli bir İSKİ projesini hep beraber harekete geçirmenin gururunu yaşayacağız. Yıllardır pek çok mahallesinde sorunlarına çözüm bulunamamış birçok altyapı konusunu sadece Silivri'de değil İstanbul'un her yerinde çok özenli bir biçimde çözüme kavuşturmanın gerçek bir gururunu yaşıyorum. Bunda emeği geçen İSKİ'nin bütün yöneticilerine, genel müdürümüzden emekçisine, her kademesindeki yol arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün de özellikle Ali Bey Mahallesi'nden Selimpaşa Mahallesi'ne kadar geniş bir alanda atık su ve yağmur suyu altyapısı ile ilgili çok özenli bir çalışmayı sürdüreceğiz. Bu projeyle birlikte bölgemizin kapasitesinin çok üzerinde kullanım ömrünü tamamlamış altyapı hatlarını yenileyecek ve önemli bir birleşik sistem şeklinde hayata geçireceğiz. Tabii bunun çok yönlü faydaları var, çevreci katkısı büyük. Bir yanıyla da özellikle atık su arıtma tesislerimize yağmur sularının atık suyla ayrıştırılarak ulaştırılmasını sağlamak, yağmur suyunu direkt denize akıtmak, atık suyu da atık su arıtma tesisine götürmenin çok ciddi oranda enerji tüketimi başta olmak üzere olağanüstü tasarruf noktasında bizlere faydası var. Tabii Silivri'de yapacağımız bu yatırımlar geçmiş dönemde az önce değerli belediye başkanımızın Sayın Bora Balcıoğlu'nun ifade ettiği gibi ne yazık ki can kaybına da sebep olduğu, çok kötü görüntülere de sebep olduğu birçok hususun artık Silivri'nin de İstanbul'un da gündeminden kalktığını görüyor olacağız. Bu sayede yoğun yağmur yağdığı anlarda dahi bu bölgede Allah'ın izniyle çağdaş bir görüntüye sahip Silivri'yi hep beraber yaşayacağız. Başlattığımız bu projenin bu zor zamanda, gerçekten çok zor zamanda 1 milyar 600 milyon liralık bir yatırımı daha Silivri'ye getirmiş olmanın keyfini, gururunu yaşıyorum. Esas hedefimiz şu tabii, her mahallemizde, her sokağımızda sağlıklı ve güvenli bir altyapı inşasıdır. Vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmektir. Modern ve sağlıklı bir şehirleşme modeli sunmak için gösterdiğimiz inanın büyük çabanın en önemli sebebi de budur. Sevgili İstanbullular, kıymetli hemşerilerim, değerli yönetici ve yol arkadaşlığı yaptığım çok değerli dostlarım, şunu ifade etmek isterim.
Bazılarının anlamadığı, daha doğrusu anlamak istemediği tek şey şu. Tüm bu yaptırımlar, yatırımlar, insanlarımıza getirdiğimiz bu hizmetler Ekrem İmamoğlu mutlu olsun diye yapılmıyor. Hepsi şehrimizin iyiliği ve geleceğimizin, özellikle gelecek nesillerin mutluluğu için yapılıyor. Vatandaşlarımızın sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir hayata kavuşması için yapılıyor. İstanbulluların bu şehirde gönül rahatlığıyla yaşayabilmesi için yapılıyor. Ve şimdi yaptığımız bu hizmetlerin, hepinizin huzurunda harekete geçirdiğimiz bu güzel adımların Silivri ile buluştuğu an itibariyle yani hangi hane CHP'li, hangi hane şu partili ya da hangi hane bu partili diye bir ayrım mümkün mü? Asla. Olması mümkün değil. İşte anlatamadığımız şey bu. Mesele siyasetteki rekabeti, siyasetteki vatandaşa karşı yürüttüğümüz propagandayı birbirini kötüleyerek, birbirini karalayarak ya da yargıyı silah gibi kullanıp birilerini yargı eliyle zapt etme gayretiyle değil, milletin gönlünü fethederek, milletin kalbine hitap ederek, insanların ihtiyaçlarını gidererek, o insanların ihtiyaçlarına karşılık iyi hizmetler ve güzel projeler hazırlayarak seçim kazanmak ya da insanların oyunu elde etme mücadelesi şeklinde yürütülmelidir. Bakın bunun insan ayırt etmemenin, siyaset üstü davranmanın en güzel örneklerinden biri Silivri'dir. Silivri'dir. Silivri niye Silivri'dir? Silivri Belediye Başkanımız Bora Bey de meclis üyesiydi. Yine birlikte Şafak Bey, daha önceki genel müdürümüzün olduğu dönemde de yine burada hizmetlerimiz vardı. Ve bu Bora Bey'den önce, Mart ayından önce burada Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanı vardı. Allah şahittir. Ne Silivri'de ne diğer bir başka ilçede tek bir hizmetin ilçesini, mahallesini parti ayrımı yaparak hizmette öncelik demediğimizi, milletimizin tamamını öncelik olarak kabul ettiğimizi Yaradan şahittir. Milletin huzurunda tekrar ifade ediyorum. Hep öyle hizmet ettik. Burada önceki dönem belediye başkanlarımızı görüyorum. Bu bölgeye hizmet etmiş beldesi, işte ilçesi. Hepsi bilirler. Farklı partide olduğunuz zaman altyapı hizmeti almanın ne kadar zor. Ben de yaşadım. Ben de yaşadım.
İlçe belediye başkanlığı döneminde biz öyle yapmadık. Biz yanına gittik, ayağına gittik. Burada şu hizmetleri beraber yapalım diye. Onun için işte gururla diyor ki genel müdürümüz, geçtiğimiz dönemde burada 5 milyara yakın projeyi bitirdik. Dere ıslahlarından yaşam vadilerine, atık sudan içme suyuna varıncaya kadar her hususta, sadece İSKİ değil, onun dışındaki hizmetlerle. Bakın insan ayırmadık. Ama bugünün iktidarı çok basit, trajikomik bir olayda bile Silivri'yi ayırdı. Seçimden önce AK Partili belediyeler Ekrem İmamoğlu'na karşı daha büyük bir mücadele versin diye çok ayıp bir biçimde, ayıplanacak bir biçimde Cumhurbaşkanlığı'nın örtülü ödeneğinden ilçe belediyelerine para yolladı. 45'er milyon lira para yolladı. Para yolladı. Milletin parasını işte Çatalca Belediye Başkanımız burada. Açtı baktı ki hesabına seçimden önce para gelmiş. Niye? Oradaki belediye daha fazla kampanya yapsın diye. Görülmüş bir şey değil yani, örtülü ödenekten Cumhurbaşkanlığından bir ilçe belediyesine para gelsin. 26 muhalefet belediyesi vardı İstanbul'da. Pardon 25. Birisi MHP'li, 24'ü AK Partiliydi. 24 tane AK Partili belediye yolladılar. Bir tane garibim Silivri MHP'li belediye yollamadılar. Onu bile ayırdılar. Bir kişiyi bile ayırdılar. Demediler ki aynı ittifakız, ona verelim. Ona vermediler. 25'ine yolladılar. Dedi ki ya bir daha bakın belki yollanmıştır. Baktılar yok, yollamadılar. Bu kadar ayrımcı bir kafa. Yani MHP'liyi bile kapı dışarı ettiler bak. MHP'yi bile kapı dışarı ettiler. Ama biz hizmette insanımızı ayırmayız. Ayırmayız, ayırmayacağız. Onun için onlar 25 belediyeden 13'e indi. Biz 14 belediyeden 26'ya çıktık. Hatta 30'un üzerindeki belediyede de Büyükşehir Belediyesi olarak birinci parti çıktık. Biraz daha erken davransaydık, biraz daha hızlı olsaydık 30'un üstünde ilçe belediyemizde olurdu. Allah'ın izniyle o da olacak. Çünkü görüyorum ki mevcut iktidarın kafası ve zihniyeti değişmemiş. Hala partizanlıkla yönetim yürütme gayreti gösteriyorlar. Birkaç iyileşme gösteren Yönetimleri var. Onlara da zarar vermemek için onlara bazen teşekkür bile edemiyorum. Etsem onların da canını yakacaklar. Kendi insanlar. Teşekkür edemiyorum. Etsem bir türlü, etmesem bir türlü yani. Bu olmaz. Bakın, İSKİ'nin yaptığı her hizmet milletimiz için kalıcı bir konfor, insanca bir yaşam, kaliteli bir yaşam. Sevgili dostlar, iddiayla söylüyorum. İSKİ, birçok işte öyleyiz ama İSKİ son 5-6 yılda yaptığı işle, hizmetle 26 yıl, 25 yıllarına bedel iş yapmıştır. 25 yıllarına bedel. Hem de sevgili dostlar, bunlar rakamların da net. İSKİ Genel Müdürümüz çıkarsın, bizim iletişime yollasın, siyasi yol arkadaşlarımıza gönderelim, onlar da anlatsınlar. 2019 öncesinde çok daha pahalıya su satıyorlardı. Çok daha pahalıya. Bugün de döviz bazında en az %25-30 daha pahalıya su satıyorlardı. Bakın, hem de bütçe fazlası veriyordu İSKİ. Ne yapıyorlardı o parayı biliyor musunuz? Uydur kaydır yöntemlerle İBB'ye yolluyor. İBB bütçesinden de başkalarına aktarılıyordu. Ama yatırım yapmıyorlardı. Yapmadıklarını ben biliyorum. Beylikdüzü'nden biliyorum. Belediye başkanımız burada, işte Büyükçekmece'den Hasan Bey'den biliyorum. Biliyorum, yapmadılar. Doğru dürüst yatırım yapmadılar. Daha fazlasını yapabilirlerdi. Bu kadar su baskınına müdahale eden bir İSKİ olmazdık biz. 160 noktasında İSKİ su baskınlarına karşı müdahaleye onlarca milyar lira yatırım yaptı. O kadar pahalıya su satıyorlardı. O gün, yani 2019'dan önce şu an yaptığımız bu işlerin maliyeti de döviz bazında en az %50 daha ucuzdu. Bakın, hem maliyet ucuz hem su pahalı, daha az iş yaptılar. Şimdi suyu daha ucuza satıyoruz. Maliyet en az iki katına çıkmış döviz bazında ama daha çok iş yapıyoruz. Nasıl? Mucize mi yapıyoruz? Hayır. Hayır. Milletin parasını millet için harcıyoruz. Milletin parasını millet için harcıyoruz. Yaradan da bizim bütçemize verdikçe bereketini veriyor. İşin özü budur. Başka bir özü yoktur. Başka bir özü yoktur. İnanın özü budur. İşte memleketin tamamının böyle bir yönetime acilen ihtiyacı vardır. Bunlar emeklinin cebindeki paraya da göz dikti. Dar gelirlinin cebindeki paraya da göz dikti. Her şeye, her şeye.
Ekonomimizi perişan etti. O bakımdan milletimizin tamamının böyle yönetime, böyle akıldan, bilimden şaşmayan, milletin bütçesine gözü gibi bakan bir halkçı anlayışa acilen ihtiyacı vardır. Acilen ihtiyacı dediğim o işi en yakın zamanda sandıkta milletimiz bugünün iktidarına yaşatacak ve onları evlerine yollayacak. Bunu her yerde söylüyorum. Bu öylesine siyasi propaganda değildir. Bunun adı net bir hedeftir. Bu hedef milletimiz için artık gereklidir. Bu kadar net. Milletimiz bizi davet ediyor. Bize 31 Mart'ta büyük bir güç verdi, bize davet ediyor. Onun için belediye başkanlarımız burada. Her bir arkadaşım 7/24 çalışacak. Her bir arkadaşım girmedik, gitmedik mahalle ev bırakmayacak. İnsanların memnuniyeti ve mutluluğu için elinden gelenin en iyisini yapacak. Dayanışma içinde olacak. Hizmetleriyle beraber önümüzdeki genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacak. Bu kadar net. Bunun başka bir yolu yok. Ben oturayım, ben arkama yaslanayım, Ekrem çalışsın, Bora çalışsın, biz iktidar olalım, öyle yağma yok, olmaz. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, Mersin'den Trabzon'a, her ilçe, her belde, her il, her büyükşehir, her örgüt üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bireyi amasız fakatsız, kol kola, omuz omuza, milletin beklediği partizanlık yapmayan iktidar olma yolculuğuna tam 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 yol ileri diyerek hizmet edecek. Bu kadar basit. Başka yolu yok. Ben bir adım geri durayım. Üç adım geriden izleyeyim. Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Pışık derim ona ben. Öyle bir şey yok. Öyle yağma yok. Ne partili Ekrem'i yedirir ne millet Ekrem'i yedirir. O kadar net. O kadar net. Onun için Bunun adı İstanbul'da Ekrem'dir, Silivri'de Bora'dır, Beylikdüzü'nde Mehmet'tir, fark etmiyor, Küçükçekmece'de Kemal'dir. Her bir arkadaşım mevzusunu böyle ele alacak. Bu kardeşiniz öyle ele alıyor. Kendimi en ücra beldedeki bir belde başkanına, bir beldenin belediye başkanına ya da belde başkanına, ilçe başkanına ya da belediye başkanına yerine koyuyorum. Allah şahit öyle çalışıyorum. Çünkü millet için ve memleket için çalışıyorum. Böyle çalışırsak meseleye milletçe bir bütün bakmanın ahlakını ve erdemini taşırsak göreceksiniz Suriye'deki derinleşen sorunu da biz çözeceğiz. Bu memleketin ekonomik sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin kalkınma sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin barışını da, huzurunu da biz çözeceğiz. Bu memleketin yoksulluk sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin demokrasi, hak, hukuk, adalet sorunlarını da biz çözeceğiz. Buna hazırız. Buna hazırız. İşte tam da bu yoldan dönmeye hiç niyetimiz yok sevgili dostlarım. Onun için burada hizmet ediyoruz. Bugün Silivri'de temel atacağız, yarın Bağcılar'da. Bir başka gün Şile'de, bir başka gün Pendik'te. Bizim için fark etmez. Yetmez, ülkemizin her yerinde, her noktasında gücümüz yettikçe el vermeye, el tutmaya, sarılmaya ve kucaklaşmaya devam edeceğiz. Bu yönüyle bu icraatçı ve halkçı belediyecilik anlayışımız aynı şekilde icraatçı, kamucu, halkçı, adaletli bir biçimde ülke yönetimine yansıması dileğiyle bu güzel hizmetimiz Silivri'mize ve İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.